Herkese selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size kendi yapmış olduğumuz kuluçka makinesine ikinci yumurta yüklememizden çıkan ilk civcivlerimizi göstermek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bizim ikinci yumurta yüklememiz oldu. Tabii ki kendi imkanlarımızla yaptık. Yumurta viyolümüzü farklı bir şeyden yaptık. İşte kasadan yaptık ama çok şükür bugün 20. gün, 20. günü tamamladık. Civcivlerimizden şu an için 3 adedi çıktı. 3 tane çıktı. Normal olarak 48 tane yumurta koyduk biz bu defaya. Şu an için baktığımız zaman 3 tane civcivimiz çıktı. Bir 3-5 tanesi de burunlaşmış. Tabii ki biz 18. günde çevirmeyi bıraktık. Manuel çevirme yapıyoruz. 18. günde yumurta çevirmeyi bıraktık. Nemini biraz artırdık. Şu an için yumurtaların çıkmasını bekleyeceğiz. 20. gün ama biz 2 gün daha bekleyeceğiz. Şu anda ilk yumurtanın, ilk civcivin çıktığı andan itibaren normal olarak hiç kapağımızı açmadan gözetleme camından kontrol ederek 2 gün bekleyeceğiz. 2 günün sonunda inşallah güzel bir çıkım alacağız. Sizlerle de paylaşacağız arkadaşlar. Ama şu an için sizin de görmüş olduğunuz gibi daha yeni çıktılar. Bu dünyaya yenice geldiler. Üçü de birbirine benzeyecek zannedersem çıkışlarına göre, şekillerine göre. Normal olarak bugün 20. gün. Aslında sabahtan bir tane iki tane şey vardı. Burunlaşmış olanı vardı. Farklı yerlerden alıyoruz. Tabii ki yumurtalar tohumlu mudur değil midir bilemiyoruz. Döl kontrolü yaptık. Hepsini yapmadık. Sadece bir 8-10 tanesini yaptık normalde. Ama nihayetinde 48 tane yumurta koymuştuk buraya. Artık 48 yumurtadan kaç tane civcivimiz çıkacak? Sesini de duyuyoruz bakın. Evet, sizlerin de görmüş olduğu gibi 3 tane civcivimiz çıkış yaptı. 2 gün hiç açmayacağız biz bu makineyi. 2 günün sonunda zaten 2 gün bu yumurtanın içerisindeki kalıntılar yemelerine yetecek. Onlar da beslenmelerini sağlayacaklar. Zaten çıkım 2 gün sürecek diye düşünüyoruz.
Herkese bereketli üretimler dilerim. Kendi yapmış olduğumuz kuluçka makinesi olduğu için tabii ki farklı farklı şeyler deniyoruz biz bunda. Bir öncekinde violini suntadan yapmıştım. Normalde 14 tane tavuk yumurtasından 13 tane çıkmıştı. Bu sefer 48 tane yumurta var. Fakat o 14 tane yumurtayı bildiğimiz yerden almıştık. Bu yumurtaları farklı yerlerden aldık. Hatta bir 28 tane Bolu'dan getirdik. Oğlum öğrenci olduğu için oradan bir tanıdıktan almış. Tabii ki sezonun ilk yumurtaları olduğu için döllü müdür değil midir hepsi bilemeyiz. Ama inşallah hepsi döllüdür. Tabii ki yolculuk yaptığı yumurtalar herhangi bir zarar olmuş mudur? İnşallah sorunsuzca çıkım olacak. Makinamızda biz iki tane fan kullanıyoruz. 2 ampul kullanıyoruz. 2 tane termostat kullanıyoruz. Ama birinciden çok güzel çıkım almıştık. İkinciye daha da geliştirdik. İnşallah bunda da çok güzel çıkım alacağız. Bu şekilde hobi çiftliğimize bir adım daha yaklaşmış olacağız. Şu an için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha farklı farklı, daha güzel güzel, daha değişik çeşit çeşit videolarla sizleri karşılayacağım inşallah. Allah'a emanet olun. Herkese bereketli üretimler diliyorum. Hoşça kalın.